Merhabalar. Bugün transistörlerin çalışma prensibinden bahsedeceğim. Transistör tarihte ilk defa Amerika'da bir laboratuvarda iki kişi tarafından bulunmuş ve günümüzdeki bilgisayarlar, elektronik teknolojisi transistörler sayesindedir. Eğer transistörler olmasaydı bu gibi cihazlar olmayacaktı. Transistör şekil olarak böyle gösteriliyor. Transistörün yapısı yine diyotlarda olduğu gibi NPN, yani katkılanmış yarı iletkenlerden oluşuyor. Burada NPN bir transistör var. Transistörlerin 3 tane bacağı bulunuyor. Ortadaki bacak base, yukarıda kolektör, aşağıdaki ise emitter. Şimdi buradan I base akımı, I kolektör akımı ve I emitter akımı var. Buradan base'den tetikleme olursa, yani I base akımı akarsa transistör kolektörden base'e doğru bir akım geçmesine izin verir. Aksi halde akım geçmez. NPN transistör kesinlikle tersine akım geçirmez. Yani emitterden kolektöre NPN transistörde akım geçişi mümkün değildir. Akım bağıntıları var. Bunları yazacak olursam I kolektör eşittir beta çarpı I base. Bu beta transistörün kazancıdır. Yani transistörlere göre farklılık gösterir. I emitter akımı ise 1 artı beta çarpı I base. Çoğu zaman buradaki birin etkisi dikkate alınmaz. Yani I kolektör akımı eşittir I emitter akımıdır. Şimdi transistörlerin devrelerde iki tane görev vardır. Birincisi anahtar olarak kullanılması. İkincisi ise yükselteç olarak kullanılması.
Burada transistörlerin çalışma mantığını anahtar olarak kullanarak açıklamaya çalışacağım. İki tane devre çizdim buraya. Burada doğru akım gerilim kaynağı. Burada lamba. Burada yine doğru akım gerilim kaynağı. Yine burada yük olarak lamba var. Birinde transistör anahtar olarak kullanacağız. Diğer anahtarsa mekanik anahtarlar. Yani evlerde kullandığımız lambalar açıp kapattığımız anahtarlar. Eğer 0 volt uygulanırsa base'den akım geçmez ve transistör tetiklenmeyeceği için kolektörden emitere bir akım akmaz ve buradaki lamba ışık vermez. Transistörün kontrol bacağından yani base'den gerilim kaynağı uygularsak, yani 5 volt uyguladığımız takdirde base'den bir akım geçer. Buradaki I akımı kolektörden emitere doğru geçmeye başlar. Lamba üzerinden devreyi tamamlayacağından lamba ışık verir. Diğer devrede ise buradaki I akımını geçirmek için bu anahtarı kapatmam gerekecek. Yani şöyle devreyi tamamlamak için bu anahtarı kapatırsam I akımı geçer ve lamba ışık vermeye başlar. Buradaki söyleyeceğim en önemli şey, transistörü akımla kontrol ederken mekanik anahtarı fiziksel bir temasla kontrol ederiz. Yani mekanik anahtarı elimizde açıp kapatmamız gerekir. Ama transistörde kesinlikle herhangi bir mekanik fiziksel temas yoktur. Tamamen akım kontrolüyle gerçekleşmektedir. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.